Merhaba arkadaşlar, nokta analitiği ile ilgili 3. videoyla devam ediyoruz. Biraz örnek soru çözelim dedim. Başlayalım şimdi. Diyor ki analitik düzlemde gösterilen AOB üçgeni eşkenar üçgendir demiş. Yani üç kenarda birbirine eşitmiş. B noktasının koordinatları 18'e 0 olduğuna göre A noktasının koordinatları nedir diye sormuş. Şimdi B noktası neymiş? 18'e 0. Yani şu OB arası kaçmış? 18'miş. Bizden ne istiyor? A noktasının koordinatlarını istiyor. O zaman şunu yapalım bir. Şuradan dik çekersem burası bize neyi verir? X eksenini verir. Burası neyi verir peki? Burası da y eksenini verir. Yani buradaki iki uzunluğu bulmamız gerekiyor. Şimdi eşkenar bir üçgende dik indirdiğim zaman taban nasıl böler? Tam ortadan ikiye böler. Şimdi OB arası 18'di. Kaç kaç bölecek o zaman? 9'a 9 diye bölecek. Yani A noktasının buradaki apsisi kaçmış? 9'muş. Onu bulduk. Şimdi bir de ordinatını bulalım. Yani y'sini bulalım. Şimdi şurası kaç dereceydi eşkenar üçgende? 60 dereceydi. Burası 90. O zaman burada kaç kalır? 30 kalır. 30'un karşısı 9 ise 60'ın karşısı ne demekti? Kök 3 katı, yani 9 kök 3 demekti. Yani A noktasının ordinatı da ne gelmiş oldu? 9 kök 3 gelmiş oldu. Demek ki A noktası neymiş? 9'a 9 kök 3'müş diyeceğiz birinci soru için. Şimdi devam edelim. Diyor ki buradaki A noktası 0'a 6'ymış. B noktası da 4'e 0'mış. Buna göre C nedir diye sormuş. Şimdi 0, 6 ne demektir? X'i 0, Y'si 6. Yani şu uzunluk toplamda kaç birimmiş? 6 birimmiş. B noktası da 4'e 0'mış. X'i 4'müş. Şurası eksi 4 olması lazım. Şurası kaç birimmiş yani şöylece? Burası da 4 birimmiş. Bu dik koordinat sistemi burası nedir? Burası da diktir. Bir şey yakaladınız mı? Burası dik, burası da dik. Dikten dik düştüğü zaman biz ne kullanıyorduk? Öklit neydi? Öklit bağıntısı. Peki bunun en çok bilmemiz gereken özelliği nedir? Yükseklik özelliği. Neydi yükseklik özelliğimiz? Hamburgerin karesi eşittir patates kızartmasıydı. Yani yüksekliğin karesi, bu soru için yapalım. Yükseklik ne burada? 6. 6'nın karesi eşittir 4 çarpı, şurada ne diyelim? Buraya da K diyelim. 4 çarpı K. Yani 36 eşittir 4 çarpı K. 4'e bölersem K'sı ne gelmiş olur? 9 gelmiş olur. Yani şurası orijin. O zaman şu nokta kaç gelmiş oldu uzunluk olarak? 9 gelmiş olur. Şimdi C noktasının koordinatlarını yazalım. Buradaki x'i kaç? X'i 9. Y'si kaç peki? X ekseninin üzerinde olduğu için y'si 0. Demek ki C noktasının koordinatları neymiş? 9'a 0'mış diyeceğiz. Devam edelim. ABCD paralel kenarmış.
Diyor ki 3DE 4EC diyor. Bununla ilgili hemen orantılama yapalım. Burada orantılama yaparken direkt şunu yapabilirsiniz. DE 3DE 4EC diyorsa DE'ye sen 4K dersen o zaman EC ne gelir? Tam tersi 3K. Yani direkt katsayılarıyla ters oranda orantılama yapabilirsiniz. İse E noktasının koordinatları nedir diye sormuş. Şunları bir yazalım. DE kaç K'ymış şimdi burada? Burası 4K'ymış. EC kaç K'ymış peki? Burası da 3K'ymış. Şimdi ne yapacağım? Önce neyi bulmam lazım benim? Önce benim bir D noktasının koordinatlarını bulmam lazım. Çünkü şu an D noktasını bilmiyorum. O zaman şöyle yapalım. Ben D noktasının koordinatlarını yine ne diyeyim? Burada A'ya B diyeyim. Az önce paralel kenarla ilgili özelliği yazmıştık. Ne demiştik? Karşılıklı noktaların absisleri ve ordinatları toplamı neydi? Birbirine eşitti. Şimdi bunun apsisi A, bunun apsisi 2. Topluyorum. A artı 2. Ne eşit olacaktı? A ile C noktalarının absisleri toplamına eşit olacaktı. Bunun apsisi eksi 5, bunun apsisi 7. Topluyorum şimdi. Eksi 5 artı 7. Ne geldi? A artı 2 eşittir 2 geldi. O zaman A ne olması lazım buradan? 0 olması lazım. Şimdi bir de B noktasını bulalım bir. B noktasına gelecek peki. B ile 9'un toplamı B artı 9 eşittir. 9 ile 2'nin toplamı. Buradan da B'si kaç gelir? B'si de 2 gelmiş olur. Yani çiziyorum şöyle. Burası D noktası. Koordinatlar neymiş? 0'a 2'ymiş. Burası da peki? Burası C noktası. Koordinatlar neymiş? 7'ye 9'muş. Ve şurası da E noktası. Şurası kaç kaymış? 4 kaymış. Burası kaç kaymış peki? Burası da 3 kaymış. Bize ne istiyor? Bize E noktasının koordinatlarını istiyor. Az önce yaptığımız gibi doğru parçasının belli oranlarda koordinatlarını bulduğumuz gibi. Şimdi şurası kaç K toplamda? Burası 7K. Şimdi başlıyorum soruya. Şimdi sıfırdan kaça gitmiş bu? 7'ye gitmiş. Şimdi sıfırdan 7'ye gitmesi için kaç artmış yani? 7 artmış. 7K'da 7 artıyorsa o zaman 1K'da kaç artar? 1K'da 1 artar. O zaman 4K'da da kaç artması lazım? 4 artması lazım. Sıfırdan 4 birim daha gidersem nereye varmış olurum? 4'e varmış olurum. K'yı 1 buldum. 4K'da 4 birim gitmesi gerekiyordu. Sıfırdan başlamış. Sıfırdan 4 birim daha sağa doğru gidersem nereye varırım? 4'e varmış olurum. Şimdi Y'ler için bakalım bir de. 2'den kaça gitmiş? 2'den 9'a gitmiş. Yine kaç birim artmış? 7 birim artmış. 7K'da 7 birim artıyorsa o zaman 1K'da 1 birim artar. 2'den 4 birim daha artırırsam, çünkü 4K var burada. 4 birim daha artırırsam nereye varmış olurum? 6'ya varmış olurum. Demek ki E noktasının koordinatları da kaçmış? 4'e 6'ymış.
Bu tarz soruda şunu da yapabilirsiniz. Doğru parçasının belli oranlara göre koordinatlarında geriye de gelebilirsiniz. Mesela ben burada ne buldum? Şimdi 7K dedim. 0'dan 7'ye gitmiş. 7 birim gitmiş. 7K'da 7 birim gidiyorsa 1K'da 1 birim gider. O zaman 3K'da ne olması lazım? 3 birim gitmesi lazım. Ancak geriye doğru azaltacağımız için 7'yi 3 birim azaltırsam nereye varırım? 4'e varırım. Veya 9'u 3 birim azaltırsam nereye varırım? 6'ya varırım. Bu şekilde de bu tarz soruları çözebilirsiniz. Şimdi bir başka soru. Diyor ki BD ile DA birbirine eşitmiş. Tamam. B eksi 7'ye 0'mış. C'si x'e 0'mış ve buradaki açılarda neymiş? Birbirine eşitmiş. Buna göre x nedir diye sormuş. Şimdi ne yapabilirim? Şimdi şunu diyebiliriz. Burası bir dik koordinat sistemi ise burası diktir. Bu ikizkenar üçgen çünkü açılar birbirine eşit vermiş. Ben şöyle yapsam, bir de ben burada diklik çeksem. O zaman bak, bu ikisi dik olduğu için birbirine paralel mi? Birbirine paralel. Şimdi hangi üçgen için konuşuyorum? Şuradaki üçgene bakın. Peki bu ikisi birbirine paralel ve bu doğru şuradaki AB'yi iki eş parçaya bölmüş mü? Bölmüş. O zaman bu bir orta taban olur. Şuradaki OD doğrusu bir orta taban olur ve burayı da ne yapmak zorunda? Burayı da iki eş parçaya bölmek zorunda. Şimdi O ile B arası OB noktasının koordinatları neymiş? Eksi 7 0. O zaman şu aranın uzunluğunun kaç olması lazım? Uzunluk olarak 7 olması lazım. Burası 7 ise burası da kaç gelir şöylece? Burası da 7 gelir. Şimdi büyük üçgene bakın. Ben büyük üçgenle bir dik indirdim. Büyük üçgen ikizkenar bir üçgen. Dik indirdiğim zaman tabanı nasıl bölüyordum? İki eş parçaya bölüyordum. Şimdi tabanın sol tarafı şu şekilde 14 birimse sağ tarafında kaç olması lazım yine? 14 birim olması lazım. Yani şuradaki kısmın da 14 olması lazım. O zaman O ile C arası toplamda 7 14'ten kaç geldi? 21 geldi. Yani C noktasının koordinatları ne geldi aslında? 21'e 0 geldi. Bizden ne istiyordu? Bizden x'i istiyordu. C noktası ne demekti? X'e 0 demekti. O zaman x'e kaç gelir? 21 gelir. Neyi kullandırdı burada bize? Bir üçgende orta tabanı kullandırdı ve Daki özelliğini kullandırdı. Daki neydi? İkizkenar bir üçgenin tepesinden karşı kenara indirilen dik hem açıortay olur. Yani şuradaki açıyı iki eş parçaya böler, hem de kenarortay olur. Tabanı iki eş parçaya böler özelliklerini bize kullandırmış oldu. Şimdi devam edelim. Diyor ki dik koordinat düzleminde A eksi 7'ye 24 ve B, K'ya 15 noktaları O merkezli yarım çember üzerindedir. Buna göre K kaçtır diye sormuş. Şimdi bize ne demiş? A eksi 7 24. Şimdi çizelim şöyle. Bunun x'i ve y'si için. X'i neymiş? Şurası eksi 7. Yani uzunluk olarak kaçmış burası? 7'ymiş. Peki y'si kaçmış? Y'si de buradan 24'müş. Burası dik. Ben şunu çizersem şöylece. Bunu kaç bulmuş olurum? 25 bulmuş olurum. Peki ben bir çemberde kaç tane yarıçap çizebilirim? Sonsuz tane yarıçap çizebilirim. Şimdi yarıçap ne demektir? Merkezden kenarlara doğru doğrular çizerseniz o size neyi vermiş olur? Yarıçapı vermiş olur. Ben merkezden A'ya bir doğru çektim. 25 geldi. Bu ne demek aynı zamanda? Bu yarıçap demek. O zaman ben buradan da çizsem bu da bir yarıçap demektir. Yarıçapı ben size orada kaç buldum peki? 25 buldum. Bunun koordinatlarını yazalım. X'i neymiş? X'i kaymış. Y'si neymiş? Y'si de 15'miş. 15, 25 ile ilgili nasıl bir özel üçgen vardı? 3, 4, 5'in 5 katı. 3'ün 5 katı 15. 5'in 5 katı 25. Burası da 4'ün 5 katı kaç gelmesi lazım? 20 gelmesi lazım. Cevap ne gelecekti? Cevap 20 gelecekti. Şimdi buradan bakalım. Bu soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde O, A, B, C, D, E düzgün altıgenmiş ve D noktasının koordinatları 0'a 6'ymış. Yani o zaman şu OD arasındaki uzunluk kaçmış şöylece? 6'ymış. Şimdi düzgün altıgende ben şunu biliyorum. Bir düzgün altıgenin bir iç açısı kaç derece? 120 derece. Bunlar her zaman kaç kaç oluyordu? 30 ve 30 oluyordu. Peki 30, 30, 120 üçgenin özelliği neydi? Yazıyorum hemen şimdi. 30'ların karşısına A dersem 120'nin karşısına ne geliyordu? A kök 3 geliyordu. Şimdi buradaki üçgene göre bakalım. Şuradaki EDO üçgenini şuraya çizmiş oldum. Şurası 120. 120'nin karşısında burayı kaç diye vermiş? 6 diye vermiş. Yani A kök 3'ü 6 diye vermiş. A kök 3'ü 6 ise A kök 3'ten A'ya nasıl ulaşırsınız? Bu ifadeyi neye bölmemiz lazım? Kök 3'e bölmem lazım. 6 ile kök 3'e bölersem o zaman bunlar kaç gelmiş olur? 2 kök 3 gelmiş olur. Yani şurası kaçmış? 2 kök 3. Burası da 2 kök 3. Bu düzgün altıgense o zaman buranın ne olması lazım? Buranın da 2 kök 3 olması lazım. Aynı şekilde buranın da ne olması lazım yine? 2 kök 3 olması lazım. Buradan dik indirsem şöyle yapalım. Burası kaç derece düzgün altıgende dış açı? 60. Burası kaç derece peki? 30. 90'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı ne geliyordu? Yarısı, yani ne gelir? Kök 3 gelir. Peki 30'un karşısı kök 3 ise 60'ın karşısı ne gelir? Kök 3'ün kök 3 katı. O da ne gelir? 3 gelir. Şimdi B noktasının koordinatlarına bakalım. X'i kaç burada? 2 kök 3 burada var. Kök 3 de burada var.
Ne geldi? 3 kök 3 geldi. Peki y'si kaç? Y'si de kaç geldi? 3 geldi. Yani B noktasının koordinatları neymiş? 3 kök 3'e kaçmış? 3 kök 3'e 3'müş. Gördüğünüz gibi size bir analitik sorusunda size neyi kullandırdı? 30 30 120 özel üçgenini, düzgün altıgenin özelliğini ve buradaki dik. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bir başka örnek. Diyor ki K noktası eksi 2 3 noktasıymış. Buna göre K noktasının koordinatları eksi 2 3 ise orijine uzaklığı en fazla olan nokta hangisidir? Önce ne yapmamız lazım? Önce orijini bulmamız lazım. Şu an bize orijinin nerede olduğunu söylememiş. Sadece K noktasının koordinatlarını söylemiş. Peki neymiş K noktasının koordinatları? Eksi 2'ye 3. Yani eksi 2'ye 3 noktasına gitmem için ne yapmam lazım? Orijinden 2 birim sola gitmem lazım ve 3 birim de nereye gitmem lazım? Yukarı doğru gitmem lazım. O zaman şimdi tam tersini yapıyorum. Önce 3 birim aşağıya geliyorum. 1, 2, 3 ve 2 birim de sağa gidiyorum. 1, 2. İşte burası ne noktası olur gençler? Orijin noktası olur. Tekrardan söylüyorum. Şimdi eksi 2'ye 3 noktasına gitmek için 2 birim sola gidiyordum. 3 birim yukarı gidiyordum. Bu sefer tam tersini yapacağım orijini bulmak için. 3 birim aşağı gideceğim. 2 birim de sağa gideceğim. Tamam, orijini bulduk. Şimdi ne yapmamız lazım peki? Tek tek O ile A arasındaki mesafeyi, O ile B, O ile C, O ile D ve O ile E arasındaki mesafeyi bulmamız lazım. Peki nasıl bulacağız bunu? Mesela yapalım bir tanesini. Biz ne yapalım burada? O ile A arasındaki mesafeyi bulalım. Yani bizden şunu isteyecek. Peki ben bunu nasıl bulabilirim? OA arasındaki mesafeyi. Şimdi şurası uzunluk olarak kaç birim? 1 birim. Burası kaç birim peki? Burası da 3 birim. 1'e 3. O zaman OA'yı ben Pisagor teoreminden yazabilirim. Neydi Pisagor? İki tane dik kenarın kareleri toplamını kareköküydü. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9. Toplarsam ne gelir? OA arasındaki mesafe kök 10 gelir. Hepsi için yapalım şimdi. OB arasındaki mesafeyi bulalım. OB arasındaki mesafe için ne olacak? B için 3 birim aşağı, 3 birim sola. Ne olur o zaman? 3'ün karesi 9, 3'ün karesi 9. Ne gelmiş olur burası? Kök 18 gelmiş olur. OC için bakıyorum. Düşeyde bir uzunluğum yok. Sadece yatayda bir uzunluk var. Yatayda kaç uzunluk var peki? 1, 2, 3, 4 ve 5 birim uzunluk var. 5 ne demektir? Kök 25 demektir. Hepsini kökle yazalım ki birbirleriyle oranlayacağız şimdi. Birbirleriyle kıyaslayacağız. Şimdi OD arasındaki mesafeye bakalım. Yatayda 2 birim, düşeyde 2 birim. Ne olur o zaman? 2'nin karesi 2'nin karesi. Yani 4 artı 4. O da ne gelir? Kök 8 gelir. Devam edelim. E'yi bulalım bir de. Yatayda kaç birim? 1, 2, 3, 4 birim. Düşeyde kaç birim peki? 1, 2, 3, 4, 5.
Buradan OD, OE uzunluğunu yazarsam ne gelecek o zaman? Kök içerisinde 4'ün karesi 16, kök içerisinde 5'in karesi 25. Toplarsam ne gelir peki bu ikisini? 41 gelir. Gördüğünüz gibi bunların içerisinde en büyük sayı hangisi? Kök 41. Yani cevap ne gelecekti? Cevap E şıkkı gelecekti. Bu tarz bir soru tekrardan karşınıza gelebilir. ÖSYM sınavında dikkatli olmanızı öneririm. Devam edelim. Bir başka soru diyor ki K noktası ABCO eşkenar dörtgeninin, bu bir eşkenar dörtgenmiş, köşegenlerinin kesim noktasıymış. Şimdi köşegenlerinin kesim noktası diyorsa çizelim o zaman hemen. Bu bir köşegen. Bu da bir köşegen. Şöyle burası ne olacakmış? Burası K noktası olacakmış. Tamam. K noktasının koordinatları neymiş peki? 8'e 4'müş. O zaman şöyle yazalım bunu. K noktasının koordinatları 8'e 4 ise buradan bir dik çekersem şöyle. X'i 8 iken y'si kaçmış o zaman? Y'si 4'müş. Tamam. Buna göre bu eşkenar dörtgenin alanı kaç birimdir diye sormuş. Şimdi eşkenar dörtgenle ilgili en önemli özelliğimiz nedir? Şimdi eşkenar dörtgen de paralel kenardır. Eşkenar dörtgenle paralel kenarı ayırt eden özellikleri iki tane var zaten. Bir tanesi şu. Eşkenar dörtgenin dört kenarda birbirine eşittir ve köşegenleri nasıl kesişir? Köşegenleri dik olarak kesişir. Kullanacağımız özellik buydu. Peki şimdi şuradaki üçgende dikten dik düşmüş. Ne kullanıyorduk? Öklit bağıntısı kullanıyorduk. Buraya küçük k diyelim. Ne olur o zaman? 4'ün karesi 16 eşittir 8 çarpı k. K ne gelir peki buradan? 2 gelir. Yani şurası kaçmış şöylece? Burası 2'ymiş. Şimdi ben buradaki şu mavi üçgenin alanını bulayım bir. Buraya A diyelim. Neydi üçgenin alan? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. 10 çarpı 40 bölü 2'den A'sına gelir buradan 20 gelir. Yani bu alan kaçmış? 20'ymiş. O zaman bu alan da kaçtır? Bu alan da 20'dir. Bu alan da 20.